Bebek gibi olacaksın. Sesine de iyi gelir belki.
Yanlış yapıyorsun Timo. Bence halen
Yiğit, senin hakkında kadın diyorlar, haberin olsun.
yanlış yapıyorsun.
Aa, kadın dediler bana arkadakiler.
Kim dediler?
Arkamdakiler bak.
Bilmeden hareket etmenin sonu kötü biter.
Kimler dedi?
Benim
Ya hala konuşuyor. Bunu öldürmezsen seni öldüreceğim Timo.
Sustum Simon. Ama sen beni dinlemeyi reddediyorsun.
Bunu öldürmezsen seni ben öldüreceğim. Duydun mu? Hala zamanın var. Az kaldı. Bana bir teklifle gelebilirsin çocuk.
Ben seninle orta yolu bulabileceğimizi halen düşünüyordum Simon ama sen vazgeçmişsin. Ben orta yolu halen bulabiliriz diyorum. Ha, ama beni yanlış anlama. Öldürme, bana zarar verme diye sana yalvarmıyorum. Ben sana halen saygı duyuyorum.
Siktir git amına koyayım. Saldırıp duruyorsun. Nereye saygı duyuyorsun?
Saldırıp bir kere bir kere kendimi savundum. Bana vururken elimi dahi kaldırmadım.
Sen, sen benden korksaydın.
Sana ben amca dedim Simon.
Timo izle bak neler yapıyor sana. Vurdu bak. Seni paramparça edecek bu çocuk, haberin olsun.
Aa.
Evet.
Gel. Gel. Bak. Görüyor musun?
Görüyorum.
Ha? İyice bak oğlum.
Görüyorum.
İyice izle.
Ne haber Nurgül?
Ah, iyi, sen kimdin?
Tanışıyoruz biz ya.
İyi o zaman. <laughs>
Şu, şu olay bitsin anlatırım kim olduğunu sana.
Topla kendini Rift. Kokuyu bildiniz değil mi?
En sevdiğim koku.
Izgara tavuk gibi kokuyor.
<laughs>
Timo, geçen gün ben bu çocuğa acımıştım. Telefonunu vesaire almamıştım. Şimdi bu çocuğun üzerinde ne varsa al. Tamam mı? Birine acıdığım günü sikeyim.
Ben dedim fazla harcıyorsun diye.
Fazla acıyormuşum. Ne yürek var amına koyayım bu adamda. Hadi evlat, hadi evlat, hadi evlat. Aferin sana. Bir daha vur. Daha sert vur. Beni duyabiliyor musun Kane? Nereye gidersen git. Kiminle konuşursan konuş. Kime güveneceksen güven. Sonu yine benimle bitecek oğlum. Sana son uyarım. Sakın bizimle uğraşmaya devam etme. Bir dahakini öldürürüm. Duydun mu? Bak, bak. Şapkam yere düşerse senden bilirim. Duydun mu? Bir bak ölmesin bu. Efendim Mülayim. İyiyim iyiyim, bir problem yok. Teşekkür ediyorum tekrar. Ee, onun yanına gelip her şeyi anlatacağım. Sorun yok. Ee, burada söylemek istemiyorum. Evet, bitiyor. Ee, geleceğim.
Zaten bir hafta sonra yine salak salak bir şey yapacak. Ne yapacak amına koyayım? Beyni yok ki.
Yani bu sefer daha ağır, ağır sonuçlarla karşılaşacak.
Yani anlar herhalde.
Umarım.
Ya bence artık kolay kolay farklı bir şey yapmaya cesaret edemeyebilir.
Umarım, istediğim de bu. Bana bir şey yapmasaydı bir şey olmaz.
Simon motoru bu arada G P S'ine biraz daha kontrol edin bence.
Öyle mi diyorsun?
Aynen biz baktık bayağı bulamadık ama belki çok uç bir yere koymuş olabilir.
Ha.
Şasenin içini kestirip koymuş olabilir. İyi bakılması lazım.
Hmm.
Dikkat etmek lazım.
Tamam.
Mümkün.
Bir gidip bir kontrol edelim hepimiz tekrar.
Bu adam hastanenin önüne falan mı bıraktı?
Ama çok etiket olmaz mı?
Yani onun için bir çalıntı bir araba lazım.
Arabayı yollamayacaktık işte.
Şey, bizim araba nerede ki? O bizim getirdiğimiz gri çalıntı araba.
Lan gittiler ya, bizimkiler gitti onlar.
Onlar gitti.
Ha gitti mi bizimkiler onlar? Ne yalan söyleyeyim Simon.
Bunu şehrin girişine atabiliriz.
Sevmiyorum ama kanım çekildi biliyor musun?
Ne, Kane'i mi?
Sevmem ama kanım çekildi gerçekten.
Hı hı.
Oğlum ben niye sevmiyorsun?
Ama seni çok seviyorum oğlum. Bak farklı
Sen ayrısın Kane amına koyayım.
Ya sana farklı bir şey
Bak
Adamın,
diyelim. Çok isimler çağrıştırıyor.
orospu çocuğu var, dost var amına koyayım.
adamın adı her söylendiğinde e, her an bana dönecek diye şey çok korkuyorum.
Bu arada Benjamin'i almamız da çok iyi oldu Simon.
Kimi?
Tabii canım.
Benjamin'i yanlışlıkla aldık falan ama adam gerçekleri gördü en azından.
Yok. Cidden iyi oldu.
Kuzey. E, sen de mi telefonu Benjamin'in?
Evet.
Ee, ben de evet.
Ya versek mi çocuğa? Ben çok üzüldüm ya.
Vereceğim ona, vereceğim, geri vereceğim.
Ya ver telefonu.
Simon bozar mısın?
Ya ben aksine bu konuda sizden ricacı olacaktım.
Ben dedim
Ee, ama sizin de işinize karışmak istemedim ama bence
Evet evet.
yok yok
Yok.
de verelim.
telefonu verelim telefonu verelim.
Verelim geri
Ben
Yani
zaten çünkü.
üzüldüm.
hak etmeyen birine yapalım o işi.
Aynen aynen.
Ya bence de. Yani ben parasını falan aldım.
Mesela Kane'in telefonunu alabiliriz.
Kane, telefon orada mı?
Ya parasını da geri verdim.
Yok hiçbir şey.
Ya amcık telefonunu bile almamış.
Nereye koydu orospu çocuğu acaba?
Amına koyayım. Ya ben öldürmemek için bunu zor tutuyorum. Gidelim oğlum.
İyi misin?
Baylar.
İyi misin?
Evet Simon.
Ee, nasıl işler yapacağımızı daha iyi anladık anladığım kadarıyla.
Pek tabii. Pek tabii.
İyiyiz değil mi? Bir problem yok.
<laughs> Keyifliydi Simon.
Gayet iyiyiz.
Size, bize ve dostlarımıza insanlar karışırsa neler olabileceğinin sorumluluklarını görsünler.
İyi misin Timo?
Artık.
Olacağım.
Kesinlikle öyle.
Simon,
Problem yok.
Efendim.
bizi manipüle etmiyorsun değil mi?
Siktir, yakalandım amına koyayım.
<laughs>
Ben de kafamdaki Kuyruklarını ayırmaya çalışıyordum.
Yapacak bir şey yok.
Demek ki Simon yüzünden.
Ya değil mi Norris amına koyayım ya?
Kafam çok karıştı. Galiba Biden'a oy vereceğim.
Of siktir, bu çok üzecek beni.
Kendini toparlamaya başladı.
Lütfen, lütfen. Bak bu konuda seni ikna edebilirim ama birazcık sohbet etmemiz lazım sonra.
Anlaştık.
Söz veriyorum sizi ikna edeceğim çünkü sizi manipüle etmiyorum. <laughs> Hadi hadi. Hadi gidelim.
Haydi.
Şimdi konuşacağım bir küçük kız çocuğu var. Onunla uğraşacağım ben. Siz de uyursunuz herhalde.
Tamam.
Ya bu bayılmış orospu çocuğu. Ben de artık şu maskeyi çıkartayım.
Görüşmek üzere.
Biraz rahatlama zamanı gelmiş benim için de.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
İyi akşamlar herkese beyler.
Cenk, her şey için teşekkür ediyorum kardeşim.
Kalın.
Biz teşekkür ederiz Simon.
Ee, Dünkü paket önden gelen böyle bir ufak paket olurdu ama yine hediyeydi. Ama bu benim için e, çok önemli olmayasa da yaptıklarınız benim için önemliydi. Muhakkak karşılığını misli bir şekilde size verilecektir.
Bunu ne yapacağız?
Yani şimdi buradan ayrılmaya yakın bir ambulans çağıralım. Ambulans gelsin alsın bunu.
Buna bir ambulans lazım yoksa ölür. Ee,
Ambulans çağıralım buraya ya. Yani sonra herkes de alsın, ambulans gelir alır bunu zaten.
O yeni telefonla çağırın.
Yeni telefon.
<laughs> Sahibine vereceğiz onu ya.
Evet evet, onun sahibine vereceğiz.
Tamam,
Evet,
Ben hallederim ya ambulans işini.
çağıracağım. Tamam o zaman.
Verecekseniz çağırmayın.
Tamam, sen de Aybars o zaman.
Tamam. Aybars. Aybars değil.
Aybars değil mi? Çok benziyor Mark, Tamam, çok
Mark bizim dostumuz, bizden biri. E, tanıtayım.
Merhabalar.
memnun oldum. Cenk ben de.
Memnun oldum Cenk. Ben hallederim ambulans işini.
Çok benziyor Aybars'a. Tamam, sen de burası o zaman.
Tamam tamam bendedir. Sıkıntı yok.
Simon görüşmek üzere.
Görüşmek üzere sevgili dostum. Teşekkür ediyorum.
Görüşürüz baylar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi akşamlar
Görüşürüz.
Görüşmek
İyi akşamlar herkese.
Görüşürüz Atos.
Eline sağlık Timo.
Görüşürüz Norris.
Timo.
Görüşürüz. Görüşürüz.
İyi bakın kendinize.
Benim
Kane görüşürüz. E, dürüst olan.
Sana diyor ki.
Sana dedi sana.
Evet.
Korkuyor mu neydi?
Ya şey, siz anlaştığınız yerler var mı hiç?
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Görüşmek üzere baylar.
Görüşmek üzere.
Ercem'le.
Kolay gelsin. Kolay
Arkadaşlar görüşürüz. Lotus görüşürüz.
Hadi mekaniğe gidelim Mülayim'in yanına.
Hoşça kalın.
Hadi gidelim.
Ee, ve Liora.